Oh, öbür taraftan da. Çok teşekkür ederim. Buna gözüm gibi bakacağım aşkım. Kızımın bana anneler günü hediyesi arkadaşlar. Çiçek. <laughs> Şimdi biz evimize çıkıyoruz.
Daha bitmedi anne.
Nasıl bitmedi?
Çantamda bir tane daha var.
Gerçekten mi?
Evet, evde gösteririm.
Ay çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, dün Asoş'um annemlerde kalmıştı. Daha sonrasında eşyalarımı falan alacağım diye bizden anahtarı istedi. Okul eşyalarım var, çantam var falan diye bizden anahtarı istedi. Biz de verdik ve ondan sonra gitti eşyalarını almaya. Ben de eşyalarını nasıl alıyor işte, arabayı açıp kapatmasını falan sizlere çekmek istedim. Ondan sonra bir baktım elinde hediyeyle geldi. <laughs> O sırada da siz de zaten görmüş oldunuz. <laughs> Öyle. Bugünden başlattım. Yarın anneler günü. Yarın ben çalışıyorum. Çıkışta da zaten annemlere falan gideceğiz. Öyle arkadaşlar. Artık çekebildiğim kadar sizlere de çekerim. Sizlerle de paylaşırım. Dediğim gibi yarın anneler günümüz. Ben şimdiden bütün annelerimizin yüreği anne sevgisiyle dolu, anne olmak isteyip olamayan, anne olmuş çoluğunun çocuğunun başında dik duran, hayırlı bütün annelerimizin anneler gününü en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah Allah hiçbir zaman sizleri başımızdan eksik etmesin. Tabii biliyorsunuz ben de anneyim. <laughs> Kendi anneler günümü de kutlamadan olmaz yani. <laughs> Evet, şimdi biz daha yeni geldik. Ben işteydim bugün hafta sonu ama bugün de çalışıyorum. Yarın da çalışıyorum. Benim hafta içi tatilim var. Öyle ben şimdi biraz dinleneyim. Erdoş'um da yiyecek bir şeyler almaya gitti falan. Gelsin yemeğimizi yeriz. Öyle otururuz. Çayımızı içeriz. Hatta ben kettle'a su koyayım da çay için. Çok geçe kalmayalım. Şu anda saatlerimiz yani altı buçuk yedi oldu. O yüzden de daha çok geçe kalmayalım. Benim bugün dersim beş buçukta bitti arkadaşlar. Beş buçukta bitti. Aso'yu kursa götür, Aso'yu kurstan al derken şu anda saatimiz kaç biliyor musunuz? Hemen sizlerle paylaşayım. sekiz. Evet, şu an saatlerimiz sekiz arkadaşlar. Yani yemek yiyene kadar, çay içene kadar on on biri buluyor. İşte bizim böyle ya. Allah erken yiyelim yiyelim diyoruz. En sonunda yine geç yemek zorunda kalıyoruz işlerden dolayı. Kötü oluyor bizim için. Evet, çay suyumu koyayım, bakın burada. Koyayım. Ondan sonra rahat rahat artık dinleneyim. Yarın yine işbaşı.
Erduş'um gelince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Asoş'umun bir de bu hediyesi vardı. Anneler Günü kutlu olsun. Hep yanında oldun diye sana çok seviyorum. <laughs> Hep yanımda oldun diye seni çok seviyorum demek istemiş herhalde kızım. Bakın burada da şöyle canım annem demiş, beni çizmiş. Ve annemle olmak istediğim yerde bakın denizde, teknede böyle bana Anneler Günü hediyesi yapmış. Senin için yaptım, aç demiş. Açıyorum. Çok güzel. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Anneler Günü. Bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Umarım Allah sizleri hiçbir zaman başımızdan eksik etmez. Bugün günlerden pazar ve ben şimdi işe gideceğim. Saatlerimiz sekize on var. İşe gitmeden önce belki Erduş'um ben Asoş'um bir şeyler yeriz. Ondan sonra da ben işe gideceğim. Akşama kadar işteyim. Asoş'um da teyzesiyle ders çalışmaya gidecek. Yarın İngilizce sınavı varmış. Teyzesi çalıştıracak. Erduş'umun bir iki işi var. Onlara halledecek. İşlerimiz güçlerimiz bittikten sonra tekrar görüşürüz.
Annem seni çok seviyorum. İyi ki yanımda varsın. Anneler Günü kutlu olsun.
Evet, ben işten çıktım. Şimdi Erduş'um beni almaya geldi. Gidiyoruz. Arkadaşlar, Erduş'um bana hediye almış. Asel de bana bir de Galatasaray ipi almış böyle. Yine kızını unutmamış. Sen kızını unutma, tamam mı?
Aynen.
Aynen vallahi. Bakıyoruz şimdi. Galatasaray forması mı aldı? Bana mı aldı bunu?
Hı.
Vallahi. <laughs> Allah'ım ya. O zaman Erdal söz ver, bir de bir gün beni maça götüreceksin.
Tamam, Gebze Spor maçı olduğu zaman söz.
Gebze Spor değil, Galatasaray. <laughs> Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman. Buna da bakayım. Vay, anneler günün kutlu olsun. Canım annem. Asan'ın adını mı aldım? <laughs> Ay çok teşekkür ederim Erduş'um. Öpeyim. Öpeyim. Vallahi çok teşekkür ederim aşk hoşum. İyi ki varsınız. Ciddi diyorum. Sen de o sonunda iyi ki varsınız. Bebişler.
Evet, biz şimdi annemlerin oraya geldik. Atışım buradaydı. Hem onu alacağız hem de annemin anneler gününü kutlayacağız. Biz şu anda annemlerden çıktık ve evimize gideceğiz. Bu arada Son da arkada arkadaşıyla konuşuyor. Akıllı saatten birbiriyle konuşuyorlar. <laughs> O da akıllı saat almış. Şimdi durmadan İgra ile konuşuyorlar falan. Öyle. Biz şimdi evimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim tasarımımız. Azerbaycan Alev Kuleleri. Evet, benim masam bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bizim sergimiz var. Sergi hazırlığına geldik. Size de selam veremedim. Yeni bir günden herkese merhaba. Ben şimdi kendi masamı hazırladım. Artık işte çalıştırmayı bekliyorum. Bakalım, biliyorsunuz tasarım bizim işimiz. O yüzden de işte şimdi masamı hazırladım. Elektrik gelsin, bilgisayardaki videoları falan da ayarlayacağım ve benim işim bitecek. Evet arkadaşlar, biz sergi hazırlıkları yaptığımız yerden çıktık. Şimdi de kendime ceket almaya geldim. Önceden ceket almıştım ama bir tane ceket vardı. Aklıma kaldı. Onu almak için Gebze Çarşı'ya geldim. Biliyorsunuz ki biz demin Gebze Çarşı'daydık. Ben kendime bordo bir ceket almayı düşünüyordum. Sonra geçen baktım yere gittim ve maalesef bordo ceket kalmamıştı. Bütün renkleri var, bordosu kalmamıştı. Daha önceden ben krem rengi bir ceket almıştım ama bordoyu istiyordum. Onu alacaktım. Maalesef o da olmadı. Neyse artık. Hiç değilse Allah'tan krem rengi ceket almıştım yani. Yarın sergimiz var. İşte zaten sizinle de paylaştım ben. Azerbaycan Alev Kulelerini yaptım arkadaşlar. Gittim masamı da hazırladım. Dediğim gibi yarın sergimiz var. Az sonra da eve gider artık dinlenirim. Bakalım yarını. Az sonra da eve gidip biraz dinlenirim. Az sonra da eve gidip biraz dinlenirim. Yarın çünkü sabahtan akşama kadar ayaktayım. Evet. Sizinle üstümü giyindikten sonra paylaşırım. Şimdi biz geldik Gebze Center'a. Gebze Center'dan kendime birkaç bir şey baktım. Hatta bir iki şey de aldık. Erdoş'umla kendimize bir, bir iki bir şey aldık. Az sonra da yemeğimizi yiyip evimize gideceğiz. Erdal şu an gördüğünüz gibi didiklemeye başladı zaten. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra evimize gidelim. Biraz dinlenelim. Yarın sergi var. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi de eve gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet, biz eve gitmeden önce Erduş'umla masaj yaptırmaya karar verdik. Şu anda masaj koltuğundayız arkadaşlar. Vallahi bayağı yorulmuşum ya. Masaj yaptırınca öyle bir ağrıdı ki canım. Şu an belim zaten ağrıyor. Erdal. <laughs> Erdal sallayıp sallanıp sallanıp duruyorum.
Evet Asel, güzel mi?
Güzel.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik ve artık sizlerle aldıklarımı paylaşabilirim. Bu arada aldıklarımı paylaşayım. Ondan sonra videomu sonlandırmayacağım. Yarın ne giyindiğimi sizlerle paylaşıp videomu o şekilde sonlandıracağım. Biliyorsunuz iki üç gündür çekiyorum ama çok kısa kısa çekiyorum. Kısa kısa videolar çekip onları birleştireceğim. Hem iki üç günde sizlerle neler olduğunu paylaşmış olacağım. Hem de videom kısa olacak. Videolar kısa olunca ben daha çok seviyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Daha sonrasında sizlerle aldıklarımı paylaşıyorum. Evet, bu şekilde bir tane siyah sıfır kollu aldık. Modeli şöyle bakın. Böyle. Bir tane böyle aldım. Bir tane siyah sıfır kol düz aldım böyle. Bu şekilde. Daha sonrasında Gebze Çarşı'dan bir tane şu şekilde kısa kollu gömlek aldım arkadaşlar. Hatta düzünü göstereyim ki siz de anlayın nasıl bir şey olduğunu. Bir tane bu şekilde düğmeli yarım kollu gömlek aldım arkadaşlar. Şekli çok güzel bakın. Böyle. Sonrasında Erduş'umla kendimize pantolon aldık. Kendime ben şöyle siyah pantolon aldım. Bakın. Erduş'uma da bir tane koyu renk aldık. Böyle. Yakından göstereyim ki rengini görün. Siyah değil ama tam böyle kot rengi de değil. Güzel bir rengi var. Bir tane de açık kot aldık. Böyle.
Bunları Erduş'uma aldık arkadaşlar. Bir de Erdal kendine çorap aldı. Üç tane. Öyle. Şimdi ne yapıyoruz? Biz biraz dinleniyoruz. Yarın biliyorsunuz sergimiz var. Daha sonrasında yarın da tekrar karşınızdayım. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, ben hazırlandım ve sergiye gideceğim. Biliyorsunuz zaten dün akşam size söylemiştim yarın sergimiz var diye. Şimdi size giyindiklerimi göstereyim. Ondan sonra da evden çıkalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kombinimi sizlerle paylaşıyorum. Evet, ben şimdi evden çıkıyorum. Erduş'um beni almaya gelmiş. Ben artık evden çıkayım. Ondan sonra da zaten sergi salonunda artık kapanışımı yaparım. Evet arkadaşlar, bizim sergimiz bitti. Ben sergi sırasında size çekim yapabilirsem yapacağım dedim ama yapamadım. Bayağı bir yoğunduk, bayağı bir işlerimiz falan vardı. O yüzden de maalesef bu videomu da artık evde bitirmek zorunda kaldım. Şu anda eve geldim ve dinleneceğim. Acayip aşırı belim ve ayaklarım ağrıyor. Ben sizlerle burada vedalaşayım ve biraz dinleneyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Official sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.